Değerli öğrenciler, bugün size dokuzuncu sınıf M E B tarih kitabındaki ünitelerin anahtar kavramlarından bahsedeceğim. Arkadaşlar unutmayalım ki bir tarih sorusunda en önemli nokta okuduğumuzu anlamamız, anladığımızı yorumlamamız, karşılaştırma yapmamız, çıkarımda bulunmamızdır. Onun için de arkadaşlar bizim anahtar kavramları bilmemizde çok büyük fayda vardır. O sebeple arkadaşlar yani üniversite yazılı kitapları kullanacağız. Ancak unutmayalım ki Ö S Y M'nin temel aldığı e, kitap ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, kazanımlarını gösteren M E B e, dokuz, on, on bir, on ikideki e, kitaplarıdır ve o kitaplardaki anahtar kavramlarda e, hemen her yıl e, T Y T'de, A Y T'de karşımıza çıkıyor. Öncelikle birinci ünitemize bakıyoruz. Tarih ve zaman ünitesi. Arkadaşlar bu ünitedeki anahtar kavramlar arkeoloji, artık yıl, çağ, kaynak, kronoloji, milat, milli kültür, takvim, yüzyıl, zamanlama, tasnif. Arkadaşlar arkeoloji biliyorsunuz ki kazı bilimidir ve yazı öncesi dönemi aydınlatır. Artık yıl ise arkadaşlar zamanla ilgili bir kavramdır. Yani e, dört yılda bir Şubat ayının e, yirmi dokuz çekmesi, yani üç yüz altmış beş gün değil üç yüz altmış altı gündür. Ve burada da takvim önemlidir arkadaşlar. Biliyorsun ki takvimlerde ay takvimini Sümerler, güneş takvimini ise Mısırlar bulmuştu. Bu takvim zamanla gelişerek günümüzdeki miladi takvime e, ulaştığını unutmayalım. E, arkadaşlar çağ kavramı ise e, bu çağ, devir, zamanla alakalı bir kavramdır. Yani size kronoloji ile ilgili bir soru sorulduğu zaman e, illaki yüz yıl veya tarih olması değil, çağ kavramı, yani orta çağ, yeni çağ, yakın, yakın çağ gibi e, kavramda size koy, e, sorabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci noktada bir diğer anahtar kavramımız kaynak. Buradaki tabii kaynaklara nasıl bakacağız? Ana kaynak, yani birinci elden kaynak, ikinci elden kaynak, yazılı kaynak, sözlü kaynak noktasına bakacağız. Burada en önemli üzerinde durulması noktasında ise arkadaşlar baktığımız zaman e, birinci elden kaynak, yani dönemin kaynaklarıdır. Mesela bir fark noktasında belirtecek olursak, mesela arkadaşlar Nutuk, e, Nutuk eserinin Nutuk olarak söylenmesi bin dokuz yüz yirmi yedidir. Ana kaynaktır. Ancak Nutuk eserinin basılması ise arkadaşlar daha sonraki zaman diliminde olduğu için ikinci elden kaynak olduğunu unutmayalım ve Nutuk bin dokuz yüz yirmi yedi yılında e, okunmuştur mecliste ve dikkat edelim Osmanlıca olarak basılmıştır. Arkadaşlar birinci ünitenin diğer kavramı kronoloji, zaman bilimiydi. E, ve buna biz tarihte kronik tarihçilik olarak Rusların başlattığını unutmayacağız. Milat arkadaşlar e, Hristiyanlık inancına göre Hazreti İsa'nın doğumu milat olarak kabul edilmiştir ve e, sıfır yılı olarak kabul edilmiştir. Arkadaşlar milli kültür bir toplumun kendine has benliğini gösteren e, örf, adet, geleneklerini yaşaması ve yaşatmasıdır. Bu da nasıl olacaktır? Milli kültürün en önemli noktası dildir arkadaşlar ve alfabedir. Yani kendi dilini, alfabesini e, kullanmasıdır. Takvimi söyledik arkadaşlar. Ay takvimi, güneş yılı takvimi. E, zaman içinde bu takvimlerden on iki hayvanlı Türk takvimi, e, Celali takvimi e, Melikşah adına yapılmıştı Ömer Hayyam tarafından. E, Rumi takvim Osmanlı Devleti'nde ekonomik amaçlar için bin sekiz yüz otuz dokuzdan itibaren resmi olarak kullanılmıştı. Arkadaşlar burada tabi zamansal anlamda takvim arası fark vardır. Mesela miladi takvim ile e, e, Rumi takvim arasında beş yüz seksen dört yıllık bir fark vardır. Onu da göz önünde bulunduralım. Arkadaşlar tarih araştırma yönteminde biz beş T yöntemi olarak bildiğimiz tarama, tasnif, tahlil, te-, terkip ve tenkit yöntem, e, yönteminde e, baktığımız zaman e, burada tasnife e, yer vermiş. Tasnif ise sınıflandırmaktır. O anlamda da önemli olduğunu unutmayalım.